Murada ermek, kapalı kapıların açılması ne demek? Bu sadece dünya işleri için değil, aynı zamanda kalp, kader ve kısmet kapılarının açılması anlamındadır. Hayırlı eş anlamındadır. Hayırlı iş anlamındadır. Hayırlı evlat anlamındadır. Çünkü El-Veli ismini bu niyetle zikreden Allah'la dostluk bağını kurmak ister. Allah'ın dostuna ise göklerin ve yerin kapıları açılır. Sebeplerin ötesinde bir inayet eli uzanır. Engeller görünmez şekilde çözülür. Kaderi değişir, kısmetler ardı ardına belirir. Cuma gecesi rahmetin sağanak olduğu andır. El-Veli ismini bin kez zikretmek bu rahmete dostum diye yaklaşmaktır. Zikir bittikten sonra gönül yumuşar, kalpte ağır bir teslimiyet olur ve çoğu zaman çözüm zihnin değil kalbin kapısından girer. Cuma günü Ya Veli, Ya Allah bin kere okunduğunda şöyle bir şey olur. Cuma vaktinin enerjisiyle zikir enerjisinin birleşmesi ortaya çok güçlü bir enerji çıkarır. Ya Veli ile ilahi dostluk, Ya Allah ile bütün sırlar birleştirilir. Peki ne olur? Sevgili dostlar, dilekler helal dairede ise kolaylıkla gerçekleşir. Kalp sıkışıklığı, darlığı, hüznü çözülür. Duaya cevap yolu hemen açılır. Hissedilir şekilde iç huzur artar. Bu zikir Allah'a yazılmış bir mektuba dönüşür. Kim buna devam ederse nefsin perdeleri kalkar, kalp saflaşır. Zamanla sadece dil değil, beden, kalp ve ruh birlikte zikir haline gelir. Bu kişi artık sadece zikreden biri değil, zikre dönüşen birisidir. Yolda yürürken bile kalbi sürekli Ya Veli demeye devam eder. Bu kişiyle Allah arasındaki bağ artık sessiz bir aşka dönüşmüştür. Ya Veli ismiyle yapılan özel sayılı zikirler vardır. Mesela iki bin yüz on altı gibi ya da kırk altı gibi. Her gün iki bin yüz on altı defa Ya Veli Celle Celaluhu zikreden Mesleğinde ilerler, herkes tarafından sevilir. Hayırlı iş, hayırlı eş, hayırlı evlat, hayırlı ve bol kazançlar isteyenler her gün iki bin yüz on altı. Sayının hikmeti, ebced ve ledünni hesaplara göre El-Veli isminin derin bir enerji frekansını taşır. Bu sayıyla zikir etmek kişinin mesleki kaderine ve toplumsal çevresine müthiş destekler verir. Meslekte ilerleme nasıl olur? El-Veli, Allah'ın işleri sonuçlandıran kuluna destek çıkan sıfatıdır. Bu zikri düzenli yapan kişi zihinsel berraklık kazanır, doğru insanlarla karşılaşır, gizli engeller açılır, karizma ve halkın gönlünde yer etme durumu gelişir. Allah ona arka çıkar, yani görünmez bir başarı eli arkasında olur.